Merhaba arkadaşlar, benim ismim Mehmet. Yakın dönemde Manisa Alaşehir'de askerliğimi bitirip geldim. Bedelli olarak yaptım askerliğimi. Sizlere de bugün askerlik hakkında bilgiler vereceğim, tavsiyelerimi vereceğim. Ee, video çekme konusunda çok profesyonel bir insan değilim. Onun için videoları eğer uzun olduğunu falan düşünüyorsanız bir buçuk iki x'te izleyebilirsiniz. Ee, o şekilde başlayalım. Çünkü biraz kafama göre random aklıma geldikçe söyleyeceğim. Buraya bazı söyleyeceğim şeyleri not ettim ama gene dediğim gibi yapacağım. Şimdi öncelikle bahsetmek istediğim konu <clears throat> e, askeriyenin içerisine girdikten sonra önünüzdeki ve arkanızdaki kişiler sizin buddy'niz olacak. Buddy dediğimiz şey ne oluyor? Askerdeyken siz ne yaparsanız yapın, ondan sorumlusunuz. O da sizden sorumlu. İyi veya kötü şeyler. Birbirinizi korumak zorundasınız. Birbirinizden haberdar olmak zorundasınız. Onun için onları, önünüzdeki ve arkanızdaki kişiyi iyi tanıyın. Beğenmediyseniz, şey yapmadıysanız gerekiyorsa değiştirin, sıra verin. Geç kardeşim sen öne geç deyin. Aynı şekilde e, sırada ilk önünüzdeki on kişiyi ve arkanızdaki on kişiyi de iyi tanıyın. Çünkü onlar sizin muhtemelen koğuş arkadaşlarınız olacak. Ondan dolayı e, nizamiye girdikten sonraki sıra beklerken iyi analizler yapmanızı tavsiye ediyorum. Koğuşlar ortalama yirmi kişilik. Manisa Alaşehir Ulaştırma Bölüğü için söylüyorum bunu. Ortalama yirmi kişilik koğuşlar var. Daha fazlasını görmedim. yirmi iki, on altı bu civarda değişiyor. Oradan sonra e, içeri telefon sokabiliyorsunuz tabii ki ama Android kesinlikle sokmuyorsunuz. Çünkü Android telefon yasak. Direkt askerliğiniz uzar. Onun için böyle bir şey denemiyorsunuz abi. Direkt normal telefon sokuyorsunuz. Telefonunuzda nasıl oluyor? Askersel istiyorlar sizden. Hattı kısıtlanmış bir şekilde. Bunu orada kapının önünde Turkcell hattı satarak da yapabiliyorlar ama siz mevcut hattınızı kısıtlatıp gidebilirsiniz. Daha iyi. Ee, askersel olup olmadığından ziyade şeye bakılıyor. Üzerinizde dışarıda askersel yaptırıp telefonun üzerinize bir bandrol gibi bir şey yapıştırılıyor. Eğer o bandrol varsa telefonunuzu içeri sokabiliyorsunuz. Onun için dışarıdayken o bandrolü mutlaka yapıştırın. Yani benim bu telefonda askersel var. Bandrolünü yapıştırın. İçeride zaten o bandrolü kontrol ettikleri zaman hattın içine çıkıp işte bu hat askersel mi değil mi diye bakmıyorlar. Bandrol önemli. Bandrole bakıyorlar. Onun için o bandrolü ne olursa olsun yapıştırın. Akıllı telefon dediğim gibi kesinlikle sokmuyorsunuz. Yani yakalanırsınız zaten. Ee, içeride fotoğraf çekmek için fotoğrafçılar var. O konuya da değineceğim zaten. Ondan sonra e, tuşlu telefonunuza S D kart girişi olan tuşlu telefondasınız muhtemelen. O telefonunuza müzik yükleyin. Dinlersiniz yani. Gerçekten ben yüklemediğim için pişman oldum. Müzik yüklemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum.
Müzik yükleyin abi. beş yüz tane, bin tane yükleyebildiğiniz kadar yükleyin. Bir tane e, kablolu kulaklık alın. Hem telefonla konuşurken elinizi böyle tutmaktan yorulmayın. Hem de lazım olur yani. Onun dışında e, istihkak verilecek size işte her askere verilen havludur, şampuandır falan. E, üniformanız genelde bol veriliyor. Onun için bir on on beş kilo eksik söyleyin. Mesela ben seksen kiloydum. E, altmış beş kilo olan arkadaşımın üniforması bana iyi geliyordu. Varın hesabınızı siz yapın işte. Aynı şekilde pantolonum da uzundu. Boyum da bir yetmiş beş. Yani bir yetmiş deseydim de olabilirdi. Onun için kiloda şey boyda beş santim eksik, kiloda da on kilo eksik. Söyleyin ki dengeli olsun. Zaten biraz bol verecekler. Olay, olursa da diğer asker arkadaşlarınızla bunu değiştirirsiniz. Üniforma olayı böyle. İçeride zaten e, ihtiyacınız olduğu durumda alabileceğiniz üniformadır, şeydir, alabileceğiniz tuhafiye var. Don da alabilirsiniz. İki tane tişört, iki tane don, iki tane çorap falan veriyorlar. İşte kamuflaj, şapka, kemer, şampuan, sabun falan. Siz dışarıdan gelirken ne getirmeniz gerekir? İşte o yeşil bir fanilalar var. Yaz günü gidiyorsanız onlardan alabilirsiniz. Hariçten askeriyenin verdiğini kullanmak zorunda değilsiniz. Eğer rengi tutuyorsa sorun yok. Gene aynı şekilde dışarıdan donunuzu, çorabınızı da alabilirsiniz. Renkler tuttuğu sürece çok dert edilmiyor bunlar. Çünkü askeriyenin verdiklerini biraz şöyle kolları falan şuralara kadar geliyor. Genelde bol oluyor. Yani bunun gibi böyle daha kısa kollu fanilalar, daha ince fanilalar tercih edebilirsiniz. Dışarıdan alıp gelebilirsiniz. Onun dışında e, aileniz törene gelecek mi diye soracaklar size. E, törene giderseniz eğer bir yerden sonra tören hazırlıkları başlayacak. Bu tören hazırlığındaki insanlar üç saat dört saat prova yaptığı günler olacak. Yazın çok sıcak oluyor. Onun için eğer aileniz gelmiyorsa bana kalırsa benim şahsi fikrim törene gitmenizi, katılmanızı önermem. Onun yerine görev alın, yemekhaneci olun, telefoncu olun, helal sorumlusu falan olun, duşçu olun. Görev alın. Görev almıyorsanız törene katılabilirsiniz. Ama dediğim gibi aileniz gelmiyorsa tören bana göre sizi izleyen olmadıktan sonra katılmamanız gereken bir şey. Çünkü niye orada herkes ailesiyle de geliyor törenden sonra vedalaşmaya falan. Hani ailesi gelmeyen insan için üzücü bir durum olabiliyor. Üzülürsünüz yani. Ama aileniz gelecekse onu gururlandırmak için törene katılın. Aksi takdirde görev alın. Çünkü askeriyede e, boş kalmak diye bir şey yok. Herkes bir şekilde bir çalışıyor. Yani tören ekibi de bir görev. Tören ekibi yürüyor. Diğerleri işte telefoncu telefonun işini yapıyor. Yemekhaneci yemek dolduruyor vesaire. Boş durmayacaksınız abi. İlla ki bir iş kitleyecekler zaten size.
Onun için dediğim gibi yapın. Yani görev alabiliyorsanız görev alın, yoksa törene katılın. Aksi takdirde mıntıka yaparsınız. Mıntıkada yerden elinize izmaritle toplarsınız. Tuvalette temizlersiniz. Onun için öyle görevlerde yer almak daha iyi olduğunu düşünüyorum. İçeri kesinlikle nakit para sokmayın. Nakit paraya ihtiyacınız yok. Harcayabileceğiniz bir yer de yok. Boş boşuna çalınma riski olur. Ee, yani çalınanlar oluyor mu? Evet, oldu maalesef. Biz Türk askerine yakışmayan bir şekilde oldu. Bulunamadı da. Ee, her yerde bir sıra oluyor. Kantininde, işte başka yerlerinde. Her yerde bir sürekli bir sıra var. Onun için bir de her türlü sigara satılmıyor. Dışarıdan sigaranızı alıp gelebilirsiniz. Yani sivil eşyaya de valizinize koyarsınız. Onları çalınmasına engel olmak için. Valizinizde durduğu sürece sigaralarınıza bir şey olmaz. Her gün sivil eşyaya gidip işte iki paket, bir paket çıkartabilirsiniz. Çünkü içeride belli başlı marka sigaralar satılıyor. Muhtemelen içtiğiniz sigara olmayacak. Sadece Parlament, Marlboro falan oluyor. O da bazen bir bitiyor. Gelmek bilmiyor yani. Sonuçta iki bin kişi var, kolay değil. Sigaranızı almanızı tavsiye ederim. İçeri girerken dışarıdan yiyecek sokmaya çalışmayın. Bisküvidir, işte içecektir vesaire sokmaya çalışmayın. Deodorant, parfüm vesaire olur ama atıyorum bir kutu aspirinle de gelmeyin. Yani intihar etme durumundan dolayı el koyuyorlar. Bir tane iki tane hapla gelebilirsiniz. Eğer özel sürekli kullanmak istediğiniz bir ilaç varsa raporunuzda gözüküyor zaten. O ilacı getirebilirsiniz. Ama onda da muhtemelen içeride gene sizden teslim alıp günlük bir bir şeklinde vereceklerdir. Yani toplu ilaç kullanımını da engelliyorlar. Dediğim gibi dışarıdan yiyecek içecek de zaten sokmamalısınız. Ee, atış talimi olayına gelecek olursak silah atmayı öğretiyorlar. Eğitimleri veriliyorlar, veriyorlar ve üç tane atış yapmanız isteniyor yirmi beş metreden A dört kağıdına. Atış yapmak zorunlu, hedefi vurmak zorunlu değil. Yani üçte sıfırda yapabilirsiniz. Ben üçte üç vurmuştum ama üçte sıfır vuran adamlara da bir şey olmadı. Sadece atışı yapmanız gerekiyor. Vurmanız değil. Onu da bilin yani. Hayatımda hiç tüfek tutmadım, silah atmadım demeyeceksiniz yani. Bir atış yapacaksınız. üç tane merminiz olacak atış yapmak için. Yani askerlik aslında bakıldığında çok böyle şey zor bir şey değil. Yapmanız gereken belli başlı şeyler var. Bu kurallara uyduğunuz sürece sıkıntı yaşamazsınız. Nedir bu? İçtimalar oluyor. Günde dört kere sayım yapılıyor sürekli olarak. Saatlerini öğreneceksiniz. Bu içtimalara sakın geç kalmayın abi. Geç kalırsanız bölük olarak başınız ağrır. Bir kişi geç kalır, üç yüz seksen kişiyi komutan yarım saat, bir saat güneşin altında bekletir ceza olarak. Sonra içtimalarda sessiz. Zaten sessiz olursa bir an önce işinizi halledecek. Komutan sayımını yapacak ve işte sen görevine git, sen görevine git, sen şuraya, sen buraya diyecek ve içtima bitecek.
Susacaksın yani içtimada. Vaktinde geleceksin. Sessizce komutanı bekleyeceksin. Askerliğin yüzde doksanı budur zaten. İçtimada, içtima dışında komutanı çok fazla muhatap olmuyorsun. Görevini falan yapıyorsun genelde veya törende yürüyüş varsa yürüyüşünü yapıyorsun. İçtimada sustun mu? İçtimaya vaktinde geldin mi? Sakal tıraşını vaktinde oldun mu? Yatağını topladın mı? Yani denileni yaptın mı askerlik çok kolay. Ha, yapmazsan ne olur? Hafta sonları tatil gibi bir şey oluyor. Yani sadece içtimalar alınıyor. Devamlı eğitim falan olmuyor. Hafta içi işte belli başlı kurallar olmayan insan, uymayan insanların sicil numaraları alınıyor. Bu sicil numaraları üzerinden de hafta sonu ceza yiyorsunuz. Hafta içi yaptığınız şeylerden dolayı genelde ne olur? Hafta sonu herkes yatağında uyurken, takılırken, kafesinde çayını çorbasını içerken siz elinizde izmarit toplarsınız yani. Niye? Sırf ceza aldığınız için, işte sakal tıraşı olmadığınız için. Vaktinde olmadığı için bu arada zaten anında yolluyorlar geri. Veya yatağınızı toplamadığınız için veya içtimaya geç kaldığınız için vesaire vesaire. Onun dışında e, size aktivite olarak yani günlük tutmanızı öneririm. Yanınıza şöyle bir defter alın. Hani ben bu defteri tuttum. İnsanlardan iletişim numaralarını aldım. Komik olayları yazdım. Kendimce kafama göre karaladım. Güzel oluyor. Kitap alın, kitap okuyun. Müzik dinleyin, dediğim gibi müzik kartınızı yanınıza götürün. İnsanlarla tanışın yani. Böyle laf atın abi oradaki insanlara. Böyle oradaki insanlar adam yemiyor. Selam verin. Zaten kaynaşırsınız yani. Benim birçok arkadaşım olmuştu. Ha, onun dışında şu tavsiyeyi de vereyim. Mesela ilk gün sakın geç kalmayın abi. Ben sabah erken vakitlerde git teslim oldum. İşte öğlen on iki gibi falan ki o bile geç sayılır. Çünkü akşam beşte teslim olan adamın işlemleri gece on ikiye kadar bitmemişti ve gece on ikide millet uykuya çoktan dalmışken o adamlar hala valizle sağda solda koşturuyordu. Ki kimse ertesi gün size "Aa garibim dün gece on ikiye kadar yoruldu, aman dinlensin" diye bir şey yok yani, bilin askeriyede. Gece iki dört nöbetine kalksanız bile yani sabah o sekizdeki içtimaya her türlü gideceksiniz. Hiç nöbet tutmasan da gideceksin. Gece boyunca nöbet, nöbetçi olsan da gideceksin. Yani sana özel ayrıcalık yapılmıyor. Ee, bir rahatsızlığınız olursa revire gidebilirsiniz. Ama reviri çok fazla kötü niyetli kullanan insanlar olduğu için komutanlar belli noktada belli uyarılar yapıyor sinirlendiği için. Doğal olarak adam sırf görevden işten kaçmak için sürekli olarak her Allah'ın günü revire giden insanlar var. Kötü niyetli yani.
Ama siz iyi niyetli olun, boş verin, kötü niyetli olmayın. Revire gerekiyorsa gidin. Zaten komutanlar sürekli olarak sizin sağlık durumunuzu takip ediyor olacaklar. Herhangi bir sağlık sıkıntısı yaşamazsınız. Ama kötü niyetli olursanız size karşı da kötü niyetli olurlar. Onun için mümkün olduğunca kurallara uyun, askerliğiniz rahat geçsin. Çünkü bizi orada zorla tutmak isteyen, bizi eziyet etmek isteyen insanlar değil bizim komutanlarımız. Yani onlar da bir an önce bizi sağ salim bir şekilde terhis olmamızı bekleyip ailelerimize göndermek isteyen insanlar. Ben hiç nöbetimi aksatmadım, ne bileyim görevlerimi aksatmadım vesaire. Hiçbir kere bile ceza almadan, bir kere bile azar işitmeden tertemiz dümdüz askerliğimi bitirdim geldim. Ha, azar işiten var mı? Tabii ki var. Hani eşeklik edersen azar da işitirsin. Bu kadar basit. Yat dedim mi yatacaksın, kalk dedim mi kalkacaksın. Çok fazla düşünmeyeceksin. Zaten düşünürsen olmaz. Yani sürekli bir sıra var mesela. Ki sebepsizce bir sıra var. Niye ben sürekli sıra bekliyorum diye düşüneceğim mi? Düşünme abi, bekle. Bekleyeceksin yani. Yapacak bir şey yok. Orada içeride amirsin, memursun, fabrika müdürüsün. Yani yeşil bir kamuflaj giymiş, birbirine benzeyen yüzlerce erkekten ibaretiz biz orada. Hepimiz damgalanmış gibiyiz. Çikolata paketi gibiyiz. Yeşil, full aynı. Ne düşündüğünün, ideolojinin vesaire hiçbir önemi yok. Komutan yat dedim mi yatmak zorundasın. Mühendis olsan da yatmak zorundasın. Bilmem ne olsan da yatmak zorundasın ya. Eğer sormak istediğiniz bir soru varsa bu videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Eğer çok fazla soru gelirse şunu cevaplar mısın, bunu cevaplar mısın diye. Gerekiyorsa yeni video da çekerim. Genel olarak anlatmak istediğim şeyler bunlar. Dediğim gibi aklıma gelenler bunlar da sorularınıza göre hareket edeceğim. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı tezkerler derim. Görüşmek üzere.